Amacım günde bir tane video atabilmek kanala.
Eski geleneklerden dövüşerek
Lanet geldiyse alabilirsin.
Kanın gövdeyi götüreceği muhteşem intikam maçlarına hazır mıyız?
Gelmedi kanka. Bunu alıyorum direkt ya. Dur lan.
Hepsi imparatorluğumuzun.
Soraka musunuz siz?
Hı hı.
Biz de yapıyoruz.
Bir meydan okuma var galiba. Saldırın!
O ne amına koyayım?
<laughs>
Bir dakika bir dakika, bilgisayarım donuyor.
O kaldı orada.
Tüh. Sikerim şimdi seni ha.
Öldü o, ne yapıyor?
Yampiri takımı bu turu kazandı.
Dua edin bilgisayarım kasıyor da.
Tamam kanka. Katarina'ya gel ya. Direkt yani.
Hızlı olun, sert vurun ve sakın gardınızı düşürmeyin. Katarina bıçaklarını hazırlıyor.
Şimdi ne yapıyoruz? Malphite Kalista. <clears throat> Ben bir yerden Morgana mı gördüm az önce? Görmedim. Niye Morgana? Ana bunda var, farklı bir ulti varmış.
Kalista biraz bizi counterlıyor olabilir ya.
Beni öldüremez kanka. Ama sen ölmemen lazım. Bana yaklaş, bana yaklaş.
Kalista counterlıyor ya.
Ben seni şey yapacağım. Canlayacağım, sen rahat ol. Sen devam et. Ölmezsin.
Malphite'i mi kessek ya?
Sen kes kanka, sıkıntı yok. Beni öldüremedi bu. Devam et. Devam et, devam et, devam et.
Ne oldu yarak? Gidemedim mi?
Sakin. Sakin kardeşim, sakin. Sakin ol ya.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oo, benim adamım geldi.
Yakup kardeş küs müyüz?
Bak.
İkiz maskesi geldi. İkiz maskesi sende var mı? 10 defa değiştirme hakkım var bak.
Atıyorum.
Küs değiliz.
Geldiğin gibi Yakup'u darlama. Geldiğin gibi Yakup'u darlama. Video çekiyoruz şu an.
Video çek ya. La kızım kızım.
Yayına gir izle.
Safa.
Kanka arıyorum.
Bu arada oyun atacak mısınız? Ben geldim ama.
Ben girerim oynarsan.
Safa?
Yok kanka gelmedi. Girerim.
Ben büyük ihtimalle girmem.
Yakup? Ben geldim de adam oyundan çıkıyor amına koyayım. Böyle bir şey var mı?
Geldim diye değil, çıkacağını söylemiştim zaten sabah erken.
Ya gelmedi.
Ne yaptık amına koyayım? Bu çocuğa biz ne yaptık amına koyayım ya? Bir elde bizle at ama.
Sana küsmedi ki bana küstü.
Bir elde bizle at amına koyayım ya. Bir elde bizle at ya. Bir elde.
Alper'cim YouTube'a video çekiyorum. Tamam mı? Canım benim.
Tamam, bir elde benim takımımdan olursun o zaman.
Sen devam et. Ama bana da bu işin ucu bana da dokundu. Devam et. Sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Alevden çık. <clears throat>
Yakup Soraka mı oynuyor?
Ha.
Tamam.
Kanka.
Abi Soraka Vayne ne ya? Şey Soraka Mundo ne ya? Yakup tank kassana.
Yok. Kanka kasmayacağım. Beni kaldırmaya çalış. Lütfen, adam kaldırıyor.
Ulti basamamış. Ulti basamamış Yakup. Ulti basmamış.
Kanka bu adamın sürekli yerde çıkan yakması var ya, bizi bitirdi ya. Gerçekten bizi bitirdi. O yakmasından çıkman lazım.
Tur sona erdi. Kaybettiniz. Oyalanmayın. Zafere kesin kararlarla gidilir. Başlayın.
O adam AD mi kasıyor kanka?
Daha yeni girmişsiniz. Tur versene hep beraber girelim.
Arkaya geçtim ulti bastı diye.
Geç.
Cana. As oraya ben geçecek mi geçemedim.
Kalista Malphite var kanka. Hayvan gibi belalar şu an. Kalista'ya fena build çıkmış.
Ya bir caz yapma, bir dilenme be.
Vay. Safa da o kritik lafı söylemeye başlamış.
Ne kaybedecek, boşu boşuna oraya buraya uçuyor amına koyayım. Al.
Kanka her Q attığında sana da can geliyor, bana da geliyor.
Yampiri takımı bu turu kazandı.
En mantıklısı bu şu anda.
Cesur bir seçim. Tam da seyircilerin aradığı şey.
Aatrox eni. Kanka çivili alman lazım biliyorsun değil mi? Çiviliyi unutma.
Ben mi?
Aha.
Tamam. Bir gün ateş alacağım zaten.
Mum da kasıyorsun kardeşim. Çıkıyorsun AP'ni tek atıyorsun.
Gel. Tek kalma.
Sen devam et.
Oğlum adam bir Braum kasmış. Anasının amı gibi ya. Bunlar ne oğlum? Ben bu kadar saldırgan bir Braum görmedim hayatımda.
Öyle adamın amına koyarlar.
Ne lan bu?
Canın koşsana sen.
Ben koşabilirsem koşacağım. Ya ulti basmadım. Bak. Delireceğim şimdi. İhtimalle öleceğim. Beni kaldır yeter. Ben seni canlayacağım zaten. Canlayabildiğim kadar.
Yok harbiden hiç ulti basmıyor ha.
Ulaşamıyorum oraya.
Kanka çünkü Q'ya odaklanmaya çalışıyorum, tamam mı? Neyse bu turu kaybettik. Yapacak bir şey yok. Çiviliye çıkman lazım. Dur dayı. Bunu alayım şimdi. Tamam mı? <clears throat> 10 Ezreal. Bunları rahat keseriz ya büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum.
Olmaz. Örs kasıyorlar bunlar da.
İstemiyoruz kasıyor.
Hı hı. Fena bir yetenek hızı var.
Ama kanka ya bariz belli yani kanka, bariz.
Ay.
Bariz belli yani.
Ölmesene bir ya.
Ben ölmüyorum, sen rahat ol. Ben ölmem kanka buna. Ama o kardelik sıkıntı.
Öldü.
Nereye kanka? Nereye? Nereye gidiyorsun?
Caitlyn Tristana. %25 iyileşme ve kalkan gücü. Hadi bakalım.
Sıvışma alıyorum ya. Ya da mutlak sömürü mü sıvışma mı? Sıvışma alıyorum. Sen heal'lıyorsun zaten.
Sen sıvışma. Zırh büyü direnci alalım da.
Fena sikerler bunlar, dikkat et.
Kanka. Bak hala çiviliyi almamış.
Kankam ekonomi kasıyoruz bir dakika.
Ne kasıyorsun kanka? Bir daha söyle.
Bunların feci bir saldırı hızı var kanka.
Ne kastığını bir daha söyle, anlamadım.
Ekonomi.
Oğlum item almışsın amına koyayım. Neyin ekonomisi? Kanka bak E bastım ya. E bastım. Nasıl atlayabiliyor oraya ya? Sen de o.
Bak delirtme lan.
Lan dilenme amını sikti.
Çivili işte kardeşim.
Diyorsun.
Çivili.
Ona ne diyorsun?
Yok. Hiç mantıklı değil bence.
Niye?
Ben direkt ölürüm kanka yani.
Öyle mi? Mel. Ölme o zaman. LB mi bu? LB. Gel LB'ye.
LB. LB. LB.
174 santim, 70 kilogram, 17 santim. Okay.
Kanka. Bunları bir değiştireyim.
Burst indirimi aldım ben de.
Ya şu da çok iyi normalde de.
Çiviliyi de beleşe getirdik. Bir tane item fazladan çıktım.
Beyler kusura bakmayın ya.
Estağfurullah kardeşim, ne demek.
Kusura bakmayın vallahi vallahi.
Yara yedik.
Bas şuna bas. Aha. Ay.
Gene ulti basmadı. Gene ulti.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Oraya almayacaksın amına koyayım.
Ben niye ulti basamıyorum kanka?
Kanka bir skill almış olabilirler mi senin ulti basmanı engelleyen?
Bilmiyorum ki.
Ultin çünkü gri renkliydi değil mi?
Evet ben de diyorum ki niye ulti basamıyorum? Niye? <laughs> Kusura bakma kanka.
O ne oğlum? O ne oğlum? Soraka niye ölmüyor?
Kusura bakma kanka. Bak ulti basamıyorum. Siz ulti basmamamı şey mi aldınız kanka?
Soraka niye ölmüyor? Ne aldık?
Ulti basmama. Öyle bir şey de yok.
Ben ne bileyim oğlum. Soraka'nın ölmemesi çok garibime gitti ve biz nasıl eğleniyoruz amına koyayım ölünce. O da çok garibime gitti.
Kanka ben ulti kullanamıyorum artık. Neden böyle bir şey var?
Sen almış olabilir misin?
Eklentiden mi aldın acaba? Ultin mühürlenir. Çok iyisin Yakup.
<laughs> Vallahi hiç okumadım kanka, yalan yok şimdi. Hiç bakmadım yani.
Video çekerken kanka.
Bak, <laughs> dur bakayım ben ne almışım? Aa hiç bakmadım ha. Sıkıntı yok oğlum, daha iyi olmuş herhalde, anlamadım da.
Garip ya. Mundo da çok güçlü amına koyayım. Anlamadım sizi.
Ben bu Kalista'lardan hep korkuyorum ya. Bizi çok counterlıyorlar gibi. Aha.
Allah Allah.
Öyle bir şey mi var? Allah Allah gerçekten. Gel buraya.
Gitme gitme dur.
Öyle bir şey yok. Gel buraya.
Oğlum dur dur.
Kanka can ver, can ver.
Dur evladım dur.
Can ver, çekmesin.
Kaybettik, elendik amına koyayım.
Yakup.
GG olduk ya.
Lan.
Oğlum adam dibimizde. Önüne bak sen.
Ne yapabilirim ki? Vur, yetişemiyorum adama.
Çivili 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 kesecek onu.
Yakup gene ulti basamıyor.
Onu çivili kesecek senin.
Yakup yine ulti basamıyor.
<laughs> Onu çivili kesecek senin. Kanka ben ulti kitleme almışım.
Oğlum onları kestiğinize inanamıyorum lan. Nasıl yaptınız oğlum?
Ulti kitleme almışım. Oğlum ben buna can veriyorum ölmüyorum kanka. Canım gitmiyor.
Kanka benim gün ateşi artış sonsuz çaresizlik kesti. Çivili değil.
Çünkü Yakup sen ona can veriyorsun, sana ondan can sekiyor.
Kanka belli miktar gidip seksi tamam diyeceğim de.
Yakup sen skill mi aldın ultini basmayı engelleyecek?
Kanka evet öyle bir şey almışım. <laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Baksana ultim mühürlenir diyor yetenek. Ama bak çok fena şey verdi. İyi vermiş. Sıkıntı yok.
Ne vermiş?
Kanka iyileşme ve kalkan gücüm %35 artıyor. Ve yetenek hasarım da %35 artıyor. Ayrıca de 70 hızlı yetenek hızı veriyor bana.
Ulti aramıyoruz zaten kanka. Ben anlık canım bir şey gibi bir şey durum olursa gargoyle basıyorum. İyi olmuş onu aldığın.
Tüh, veremedim ya.
Beyler sürekli bir baş ağrısı var mı sizde hiç?
Yok.
Allah Allah. Bu Soraka çok garip abi. Bu ne? Nasıl canın fulleniyor seni? Ben onu anlamıyorum.
Kanka çok fazla iyileştirme ve şeyim var. Gücüm var. İyileştirme ve kalkan gücüm var.
Daha ulti gargoyle basmadım amına koyayım. Ulti var, gargoyle var. <laughs> Ay ay.
Biz niye bay geçmedik lan?
Aşkından paramparça bir kalbi taşı bu.
300 eşya hızı. İşe yarar mı ki ya? Aa, senin canın %30'un altına düşünce sana kalkan veriyorum. Çok iyi.
Kanka bende de iyileşme ve kalkan sağlamak diyor, kalıcı lanet gücü kazandırır diyor. Onu neyse şunları bir değiştireyim.
Seni ölmemen için her şeyi yapıyoruz inşallah.
Of. Kanka öyle bir şey aldım ki. Senin üzerinde kullandığım iyileşme ve kalkan gücü %30 arttı.
Oha.
Kanka öyle bir iyileşme ve kalkan gücü geldi ki. Yani haddi hesabı yok.
Sen de ölmezsin ki artık. Ben de veriyorum kalkan. Gel yanıma. Sakin olun beyler. Eberson'u öldürsene sen şunu.
Öldürdüm. Sıkıntı yok.
Lan ulaş Yakup.
Sen devam et, buna devam et, buna devam et. Bırak gitsin o.
<laughs> Daha gargoyle şey duruyor. Kafayı yersin ya.
Benim anlamadığım şey niye hemen kalktı kanka bu?
Tamam amına koyayım.
Niye hemen kalktı kanka bu?
Oyun dengeliyor demek ki kanka.
Hayır bir de full can kalktı. Olaya bak sen.
Bak sen küçük enimisin sen. Küçük enimi kaldın sen. Küçük enimi kaldın. Zang zang zang.
Ondan hemen kalktı.
Aatrox uçtu yerden, gördünüz mü onu?
Onu görmedim dedim.
Bununu Burak'ın var ya çok vahşiydi ya. Bize bir saldırdılar kanka amına koyayım.
Oğlum Safa ne vuruyor lan? Tek atıyor lan. O zaman Cho'Gath Mundo yapıyoruz Yakup gel.
Büyük derbi kalmış oğlum geriye. Bu ne amına?
Kanka bu Burak'ın şaka mı amına koyayım ya? Yersiniz bunları bence siz de.
Kanka bilerek
Aa, Nunu da çıktı. Yok yersiniz.
demir soları aldım.
Hasarları yetmez.
Demir sözleri sen kendini koru oğlum.
Kanka demir soları. İkimizi de koruyacağım işte. Ne fark ediyor? Hem seni koruyorum hem kendini koruyorum işte.
Nunu görünmez.
Hepimiz görünmeyiz kanka. LB bu. Kalkanın keyfisi, kalkan keyfisi.
Standdan çıkacağım mı kanka?
Ben de çıkamıyorum standdan anlamadım.
Sen ölmeyeceksin, daha devam et.
Sen ölme, sen ölme yavrum. Dikkat et kendine.
Kanka yanlış yere Q attı.
Kaldıracağım seni. Chill, chill, chill.
Bizi niye hemen hızlı kaldırmıyor amına koyayım?
Kaldıracağım.
Olaya bak.
O skill kanka.
Safa'ya bak ya. Gavur gibi ya.
Kanka bu ne amına koyayım?
Abi çok vahşiler ya. Aynı böyle saldırdılar bize.
Büyük derbi kanka. <laughs>
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Anıl Safa'ya bakınca aklıma kim geliyor biliyor musun? Anıl.
Kim?
Fatih'te bizi dövmüşlerdi ya.
<laughs>
O çocuklar geliyor aklıma.
Kanka yok, biz bunları nasıl keseceğiz oğlum ya?
Nasıl aldılar ya?
Abi Burak'ım.
Kanka onlar da ölmüyor ki.
Burak'ım bizi bitirdi ya.
Burak'ım tek atıyor kanka. Ben böyle bir Burak'ım görmedim. Şu şey kanka iki tane prizmatik eşyası var. Çok birbiriyle uyumlu. Çok fena vuruyor. Çivilileri de var.
Boş yere vallahi bir şey bilmiyorum.
Zaten çivili bitiriyor bizi.
Bir de Nunu'ya niye hasar koyamıyorsunuz siz ya?
Ben zaten hasar vuramıyorum kanka. Vurması gereken kişi Safa.
Ne bileyim.
Ben çok stun yiyorum. Can da veremiyorum aga.
Kanka valla gün ateşi var. Sonsuz çaresizlik var.
Sen uzakta kal bakayım.
Ben ölmem Yakup. Sen kendini saklasan mı acaba ya biraz?
Öyle öyle sakla kendini. Yaklaşma bile Yakup. Dönecekler sana.
Dönemediler.
Baksana Nunu ölmüyor ki kanka zaten.
Braum ölecek olan ya. Ölmesi gereken Braum.
Gene kal.
Nunu ölmez kanka.
Gene kaldı.
Nunu ölmüyor. Braum ölecek.
Tamam alanda sizi öldürecek ama o da.
Alttaki canı onlar almasın alsana. Ay ananı gel buraya Braum.
Arkaya geçtim kanka.
Tamam iyi yapsın. İyi yapsın.
Lan satayım. Braum mu?
Yok.
Kanka bu nasıl bir Braum'dur ya?
Nunu da çok vuruyor oğlum. İkisi de hayvan gibi vuruyor. Niye böyle bir şey yaptılar? He. Hadi kazandınız.
Braum Braum
Kazandınız.
Kanka onun kazanması çok zor.
Kazanamazlar ya.
Cana gitmeye çalışacağım. Can geliyor, can geliyor, can geliyor, can geliyor. Cana odaklan.
Ultim gelir, ultim gelir alırsan. Geldi mi?
Geldi.
Bas.
Basılı zaten.
Aha kazandık.
Helal.
Kazandık, kazandık. Kaç siliyor, kaç siliyor, kaç silecek kanka, kaç silecek?
Sizi eliyor, onları yaşıyor onlar.
Harbi mi? Ananı satayım ya.
Hmm.
Bir tane şunu alayım da.
Lan milisaniyeyle kazandı lan Zafer.
İki el daha kazanmanız lazım. Nunu ultiyi erken mi açtı? Ne yaptı anlamadım ki.
Yakup ayakkabıyı değiştirsen mi kanka?
Ayakkabıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum ya.
Bir tane sıvışma ayakkabısı mı alsan?
Yakup sen hiç yaklaşma bakalım.
Git git can al.
Arkaya kaçtım.
74.
Aha, iyi yaptın.
Süper. Canları alın.
Braum ya. Ölmesi gereken Braum abi. Ben Braum'a vuruyorum ya. Sikerler.
Oğlum Braum'un canı nasıl doluyor?
Dolmuyor normalde. Helal.
Helal. Al canı.
Lan oğlum geçsene adamın önüne.
Kanka işte. Geçmezse sıkıntı.
Yukarıdakini de al bari. Ya da alma alma alma. Alma.
Bana oynayacaklar.
Çok güzel yemeyeceğim.
Buram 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 buram. Kazandınız herhalde. Ananı satayım. Yakup çok dışarıda kaldı.
Kanka ben içeri girerim, sorun yok.
Yakup dışarıda da ölmüyorsun ki. Yakup dışarıda da ölmüyorsun ki.
Kendine can basabiliyor mu Yakup?
Mundo Mundo can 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 ulti.
Kanka dışarıda mı kalsaydım acaba?
Alan ne ara kapandı oğlum ya.
Vallahi dışarıda dışarısı hasar koymuyordu sana ya. Ama tabii o alan küçüldükçe hasarı artıyor değil mi?